Arkadaşlar yine dolmadı şey bizim. 2700 kilometre mesafe git. Onu doldurmak için Siirt Batman'a 74 kilometre yol gideceğiz. Hadi bakalım. Şu düşsün 7,5. Fena para değil. Şu aşağıdaki işlere göre fena para değil. Hadi gidelim. Kapalı mı açık mı? Aslında kereste kütük de gidebilirdik de gerek yok. Geçen bir gün Kıbrıs oynadıydım da yanlışlıkla silmişim. Yapacak bir şey yok. Dur kontağı çalışalım. Şu Ulu'dan dorsesini bağlayalım. Gel abi gel abi deme. Ben kendim fark ederim. Uludağ'ı Ulu'dan yapmışlar. Bu dorse de fena olmadı.
Rota oluşturuldu.
Zux Games iyi yolculuklardı. Şu boş dorseden ben de götüresim var. Şu açık hiç denk gelmedi.
Sağa dönün.
Kereste çimento yükü alsam denk gelir de.
Sağa dönün. Düz devam edin.
Tamam abi. Online oynayasım gelmedi arkadaşlar. Of, ben 1800 geçsin diye baktım. 99'a kadar gelmişim. Şey olmadı. O Hakkari İzmir alaydım denk geliyordu da. Yapacak bir şey yok. Ah, Ulu'dan Ulu'dan. Ulu'dan Ulu Ulu'dan. Ulu'dan Ulu'dan. Aşağıdan da gemi gidiyor. Tren gidiyor, ne gemisi. Hızlıca bitirelim bu işi. Ben rahat edeyim, o da rahat etsin. Oy. Kulaklarım ağrıdı 1800 kilometre yol gittim. Şu bismillah. Şu iki tane şoföre iş vereceğim. Ben sağ ol selamet.
Ah uludan uludan. Aa dingil kalkık mı diye bakıyorum da. Bu nasıl tekerlek dönüyor ey mübarek. Ey ey. Ah BMC BMC. Zalim zalim BMC. Ah BMC BMC. Allah cezanı. Hadi geçeceksen geç geç. Geçmeden ben geçeyim.
Sağa dönün.
Sen geçersen nanayız. Şu tekerlek dönüyor, öndeki tekerlek dönmüyor gibi. Oho. Yes. Ah BMC BMC. Zalim zalim BMC. Ah ABC ABC. Aslında karşı tarafları da petrol var. Olur. BMC BMC. Ah BMC BMC. Neyse bütün ruhsatları tamamlayacağız. Vallahi benim Cuma günü attığım Azerbaycan videosunu 7 kişi izlemiş.
Sağdan çıkın.
Geceliğin. 7 kişi.
Çok güzel arkadaşlar. 7 kişi izlemesi güzel. Birini ben izledim, 6 kişi. Bilmiyorum başka izleyen olur mu? İzleyen varsa bu videoyu paylaşıp o YouTube altındaki yorumlara çat çat döşemelerini rica ediyorum. R B M C B M C R B M C B M C R B M C B M C. Bilmiyorum, oyun yapımcıları mı izledi? Zuuks Games yazıyoruz, şey yazıyoruz, o hashtag diyoruz. Onlar izleyip de bakıyorsa onu bilmiyorum, ayrı mesele. O B M C B M C. Ben 50-60 kişi izlesin yeter tarafında. B M C B M C B M C. Azıcık yolumuz kalmış. Herhalde o rampadan inip bitireceğiz oyunu. Allah. Sevmedim. Siirt Batman o taraflarda şey var mı ya? Otoban var mı Allah aşkına?
Sağdan çıkın. Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
1500 lira bak. R B M C B M C R B M C B M C Zalim C B M C.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.